Demirciğim biraz güler misin? Herkes bizi çekiyor.
Demir Bey, bir poz alabilir miyiz? Ahu Hanım, bu tarafa bakabilir misiniz?
Merhaba.
İyi akşamlar. Gelsene tatlım ben de sen.
Ne oluyor?
Kolay gelsin, iyi akşamlar. Ahu. Neyin reklamını yapıyorsun sen benimle? Ha?
Saçmalama Demir. Kendine gelir misin lütfen? Ben neden böyle bir şey yapayım ki yani? Sadece biz beraber ikimiz.
Ya ne beraber ikimiz? Olmadı Ahu, denedik işte daha önce.
Ama o zaman ikimiz de çok gençtik.
Of. İyi tamam, sonra konuşalım bunları.
Tamam tamam, kızma. Hem bak ben seninle olduğum zaman çok mutlu oluyorum, görmüyor musun?
O yüzden merkeze sende kaldığımı söyledin.
Ben kimseye öyle bir şey söylemedim. O söyleyenlerin yakıştırması.
Yine mesaj atmışsın Demir banyoda diye.
İftira. Hepsi yalan.
<laughs> Ya.
Ben neden böyle bir şey yapayım ki? Hem sen o yalancı kız yüzünden benimle böyle öfkeli konuşamazsın.
Tamam, öfkeli falan değilim ben.
Demir.
Hı.
Ya bak.
Tamam, bir şey içelim mi?
Hadi içelim.
Hazır mısın?
Ne?
İyi akşamlar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba.
Hanımefendi arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, merhaba.
Ne yapıyorsun?
Poz vereceğiz.
Berkant Bey, hanımefendiyi tek alabilir miyiz?
Aa, tabii tabii, buyurun.
Yok, ben istemiyorum bir şey. Yok, hadi biz gidelim.
Hadi gel, gel buraya, gel buraya. Bak, bu akşam da tek bir yıldız var, o da sensin, değil mi? Hadi tadını çıkar. Buyurun.
Berkant.
Hanımefendi burada bakar mısınız? Sağ profilden alabilir miyiz?
Sağ profil.
Hanımefendi burada bakar mısınız? Boydan alabilir miyiz?
Boydan al.
Ha işte bak çıktı çıktı. Nil çıktı.
Ah güzel evladım benim maşallah.
Ay tıpkı benim gençliğim gibi. Bak bak açık saç hiç yakışmıyor. Bak görüyor musun bak.
Bak her yerden boş yere paniğe kapılıyorsun. Sabah ağlayan zırlayan kızın şu andaki mutluluğuna bak. Genç bunlar genç kızım, akılları bir karış havada.
Çok şükür çok şükür vallahi çok korktum ha sabah.
Yeterli mi?
Siz de oyuncu musunuz?
<laughs> Yok arkadaşlar, ne oyuncusu? Avukatım ben.
İsminizi söyleyebilir misiniz?
Nil Karay.
Ne zamandır Berkant Bey'le birliktesiniz?
Yok, o benim arkadaşım, iş arkadaşıyız.
Hiç görmesen de, hiç bilmesen de, bu kalp senin fark etmesen de, hiç görmesen de,
Nil Hanım bu tarafa bakar mısınız?
Ne tarafa bakayım ben?
Sol tarafa doğru dönerseniz boydan.
Tabii ki.
Buraya da alalım.
Hani depresyondaydı bu?
Ay şunun kıyafetine bakar mısın Demir? Avam bu kız avam yani. Bunun ruhu var hoş. Yani ne giyse olmuyor. Ne yapsa bu ne işi var burada?
Bak çikolata yiyormuş evde, bu her gün çikolata yiyormuş ki ya. Bak çikolata yiyen insan böyle mi olur lan?
Berkant, birlikte de alın bizi.
İlişkiniz hakkında ne söylemek isterdiniz?
Anan senin her gün beslenme çantana çikolata koysaydı bak ya.
Ne kadar zamandır
Onu konuşuruz sonra.
Teşekkürler arkadaşlar, bu kadar yeter. Hadi Nil. Bugünden sonra avukatlığa seni tekrar ikna etmem zor görünüyor. Sinemacılar takıldı peşine. Bu gece bir star doğuyor.
Aman yok be, istemem. Ben zaten beceremem oyunculuğu.
Vallahi benim işime gelir. Şöhret olunca beni unutursun. Bence de bulaşma bu işlere.
Yok yok, bulaşmam ya. Annem beni mahveder zaten.
Ne oldu?
Müsaadenle ben bir lavaboya gideyim.
Tamam, ben de seninle geleyim mi?
Yok yok, hemen dönerim.
Ben bile babaya gidiyorum. Kezban Film Galası'nda filminin starıyla konuşacağım.
Ahu tamam abartma ya sen de. Ya Ahu bak olay çıkarma lütfen.
Ah Demir, Demir, Demir.
Ne var, ne var, ne var?
Nil'den ayrılmakla çok büyük aptallık ettin. Gerçi Nil için çok mutluyum. Onun değerini bilen kişilerle çalışacak artık.
Allah Allah burası Sütlüce'ye yakın da değil yani sakatatçı da yok. Ne yaptın, nereden buldun yüreği yerini anlamıyorum ki ben. Vuracağım ağzına yarın manşet olacaksın yine gazetelerde Berkuş.
Bana bak Demir, piyasadan silinmen an meselesi. Zavallı Hakkı Bey iyi ki komada, yoksa kahrından ölürdü.
Sen niye benim peşimde dolanıyorsun ki hala? Amacına ulaşmadın mı? Demir de büroda senin işte.
Orası öyle. İstifa etmen iyi oldu tabii. Etmeseydin de biz, yani Demir ve ben seni kovacaktık.
Öyle mi?
Hı hı.
Ne güzel. Kına yakarsınız işte.
Birazcık gururun varsa verdiğin kararın arkasında durursun.
Ya bir düş peşimden artık ya. Dönmeyeceğim şirkete, merak etme.
Ben hümanistim ya. Ben senin ağzını burnunu kırmak istemiyorum ya. Sen nasılsın?
Tamam.
Git.
İyi misin?
Bırakırsan daha iyi olacağım.
Vallahi ortağım özlemişim. Bir öpücük versin. Ne olur.
Ne öpücüğü?
Tamam.
Sen de biraz dikkatli olur musun? İsteyerek olmadı herhalde.
Çantam vestiyerde.
Gel hadi gidelim şu tarafa. Gel.
İsteyerek olmadı.
Ya Ahu, sen beni biliyorsun, ben seni biliyorum. Kime bağlı?
Düştüm ya. Hadsiz.
Bakar mısınız Melisa Hanım?
Merhaba.
Merhaba der misiniz Melisa Hanım?
Merhaba, merhaba.
Melisa Hanım çok şıksınız.
Ah, çok teşekkür ederim gerçekten. Evet, Cansel Bey'in kreasyonundan. Ona sizin huzurunuza teşekkür etmek istiyorum.
Melis'ciğim ben teşekkür ederim. Elbise bir yere kadar beni tabii temsil ediyor. Bir yerden sonra kimin taşıdığı önemli.
Melisa Hanım size bir röportaj yapabilir miyim?
Ha, tabii tabii.
Teşekkür ederiz Melisa Hanım, çok sağ olun. Ece Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Melisa Hanım'la aynı kıyafeti giymişsiniz, pişti olmuşsunuz.
Aa, olur mu canım öyle şey? Bana özel dikildi bu kıyafet. Hem kaç kere söyledim size. Onun adı Melisa değil, Zeliha diye. <laughs> Neyse bırakalım şimdi bunu. Bir de sırt dekoltesi çekelim, ne dersiniz?
Çok güzel olur.
Nasıl? Yakışmış mı?
Oldukça başarılı.
Seni kıskanç. Aynı elbiseyi diktirmişsin. Kim diktirir bunu sana?
Kim dikecek? Cansel dikti tabii ki. Taklit Zeliha. Aa, hem sana hiç yakışmamış.
Aa. Cansel, sen mi diktin?
Hayır.
Nasıl hayır? Bunun hesabını vereceksin Cansel.
Senin arkadaşın değil mi?
Evet Melis.
Nasıl yaparsın böyle bir şey Cansel? Üçümüzü de rezil ettin.
Oley be, ön gösterim var baksana.
Ay Demir ya.
Son saniye. Şok şok şok.
Basının önünde yaptıklarına bak.
Cansel Bey ne diyorsunuz bu durum hakkında? İki düşmanı birbirine düşürdünüz, aynı kıyafeti dikmişsiniz.
Ay ben vallahi bir şey anlamadım, şoktayım ben.
Cansel! Hani bu bana özel bir tasarımdı, hani öt götür bir tasarımdı ama ona da tasarlamışsın. Ama sen bunu tasarlamamıştın değil mi? Öyle değil mi?
Dünyanın parasını yatırdım sana. Bir servet ödedim, servet. Sen ne yaptın? Rezil ettin bizi, rezil.
Bunun hesabını vereceksin. Çatır çatır ödeteceğim sana.
Pişti olduk pişti. Hem de basının önünde. Bütün gecemizi rezil ettin. Yarın hemen dava açacağım sana. Hemen. Sürüm sürüm süründüreceğim seni. Göreceksin.
Kızım sen ne davası açacaksın? Ben dava açacağım. Önce bu elbiseyi ben diktirdim.
Yok ya. Görelim.
Ben Ece'yi alıyorum, sen de Melis'i alırsın, tamam mı?
Tamam.
Kızlar, kızlar bir sakin olun.
Bir karış boy, dil bu kadar.
Hadi be yalı kazığı.
Kızlar bir sakin.
Yer cücesi.
Nerede
Arkadaşlar bir saniye.
Bu kadar, bu kadar. Pigme, pigme.
Hanımefendi çok şıksınız. Ben size alayım, ben.
Gel, Gel şimdi çözeceğiz, gel.
Sakin olun lütfen.
Gel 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 gel.
Sen görürsün Cansel. Sen görürsün Cansel!
Bu ne yapıyor böyle?
Demir, Demir işte.
Ece Hanım.
Ece Hanım.
Şu manken.
Cansel Bey bu olayı kasıtlı mı yaptınız? Cansel Bey kasıtlı mı yaptınız bu olayı? Cansel Bey bu konu hakkında ne söyleyeceksiniz Cansel Bey? Cansel Bey. Cansel Bey.